Oh yeah. So actually the day before we came here, there were already some proposals. <laughs> So I was like, okay, that's really nice.
Aslında Türkiye'ye gelmeden önce teklifler gelmeye başlamıştı bile.
Ha öyle mi? Bayağı bizden yani geleceğini duyar duymaz. Evet, bir yakında görürüz o zaman herhangi bir yer. Mesela Muhteşem Yüzyıl'da senin ekibe girebilir yani.
I hope so.
Ama ilk önce buradan geçmesi lazım.
Tabii
Ondan sonra. <laughs> İlk önce ben eğiteceğim sonra.
önce Nigar Kalfa'dan geçmesi lazım yani. Evet.
Ha?
<laughs> Yakında Sevgililer Günü var. 14 Şubat ve ilk defa Wesley ile Sevgililer Günü'ne Türkiye'de girecek. Kimin telefon mu çalıyor çocuklar?
Baya baba bir telefon çalıyor.
Baya bir telefon çalıyor orada.
Olur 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 olur.
Hay kim arıyorsa yayındayız, şey yapmasın diye. Evet. İlk defa Sevgililer Günü Türkiye'de girecek. Bir planları programları var mı herhangi bir şey?
Well, actually, I'm leaving to Los Angeles in 2 days. So I will go to the match of Galatasaray, of course, to support them. And the day after, I'm leaving to LA.
Tabii ki Galatasaray maçına gideceğim. Galatasaray'a destek olmak için. Ondan sonra Los Angeles hareket ediyorum. Dolayısıyla Sevgililer Günü'nde burada olmayacağım.
Burada olmayacak. Ama biz Türk adet ve sana ne, a ne arkadaş. Sneijder burada olmayacağım deyince seni a demen lazım yani. Allah. <laughs> A diyor. Bizim Türk örf ve adetlerimizde sevgililer için, eşler için dünyanın hiçbir yerinde olmayan, hiçbir yerinde rastlayamayacağı bir hediyemiz vardır.
Okay.
Gerçekten de manevi tarafı çok kuvvetlidir bu hediyenin. Maddi tarafı hiç yok gibidir. Ama yanlış anlamasın, paradan kaçmadık yani, ondan değil.
Don't get me wrong, it's not like we don't want to pay, but we go for the spiritual part.
Okay, I'm curious.
Gerçi bu aralar biraz sıkışığız. Prodüksiyon tamam. <laughs> Çevirme, çevirme.
But lately we do have some production problems. No.
Arkadaşlar hepimiz adına veriyorum. Dua edin beğensin.
Present that I will give on behalf of all of
Gerçekten de güzel bir şey seçtim.
Okay.
Bakın bunu genç kuşağın anneleri babaları bilmez. Ama genç kuşak bilmez. Anneleri babaları bilir.
Toparla toparla.
<laughs> Ne diyorum ya? Bizim babalarımız bilir. Çok güzel bir hediyedir. Dünyada da hiçbir yerde yoktur. Wesley ile Yolanthe bizim hediyemiz. Türkiye'den ilk en güzel hediyeleri.
Wow.
Efendim.
It's really beautiful. <laughs>
Bunun Türk güzel mi?
Güzel. Güzel. <laughs>
Harika. Türkiye'deki anlamı Allah bir yastıkta kocatsını nasıl çevireceksin? Hadi bakayım bir çevir.
May you grow old with your husband on one pillow.
Hadi bir çevir de görelim bakalım.
Oh, thank you. Well, it's big enough for me and my husband together.
Evet.
Vallahi ikimize yetecek galiba bu yani.
Harika.
Durum onu gösteriyor.
Harika. Zaten Wesley de böyle tip top kendisi. Kendisi çok zarif bir hanım. Güle güle kullansınlar. Türkiye'den alabilecekleri en güzel hediyelerden bir tanesi diye düşünüyoruz.
Çok teşekkür ederim. You go.
Allah, ben teşekkür ederim.
<laughs> Gaan we nu weg? Gaan we weg?
Evet.
Okay.
Arkadaşlar.
Şekilde çok memnun burada.
Peki derbi maçı bekliyor mu? Fenerbahçe Galatasaray maçını Wesley bekliyor mu?
Is he waiting for the Fenerbahçe Galatasaray game? Is he looking forward to
Of course, he wants to beat them.
Tabii ki yenmek istiyor Fenerbahçe'yi.
Evet. Bir şey de söyleyemedim Allah.
I can't say anything else.
Hayırlısı olsun dediğimizi söyle kendisi.
Let's say the best can win.
Biz de öyle bekliyoruz Fenerbahçeliler olarak.
Okay, yeah.
Evet, Fenerbahçe'yi anlatmışlar mı kendisine daha önce?
What do you know about Fenerbahçe?
Not much, only that it's our enemy. And that Dirk Kuyt plays there, of course. <laughs> He's from Holland.
Tabii ki Dirk Kuyt Fenerbahçe'de oynuyor. Fenerbahçe bizim rakip takım olarak biliyorum.
Evet. Rakip takım ama hem ezeli hem ebedi bir dostluğumuz vardır. Onun için de
We also have an eternal friendship between us.
son olarak ne söylemek ister bize, hepimize?
Of course.
What is your last message you would like to say to the people at home and to the people here watching?
Well, actually, what I said before, I'm really, really happy to be in this country and that everybody's so nice. There are a lot of people probably watching now that helped us a lot with finding a house here in Turkey and getting to know the culture and the language. I'm trying really hard, so I promise you next time I'm your guest, I can speak a little Turkish and I might not need you, but you're just coming.
Okay.
And I will try to speak Turkish.
Thank you.
Thank you to everybody at home and also here for welcoming us.
Şu an burada stüdyoda olan herkese, ekran başında izleyen herkese çok teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Tekrar tekrar ne kadar mutlu olduğumuzu belirtmek istiyorum Türkiye'de. Aynı zamanda biz tabii bir ev arama sürecinden geçtik. Burada yeni bir hayat kurma sürecinden geçtik. Bizlere yardım eden, bu konuda emeği geçen herkese teşekkür etmek istiyorum. Türkçeyi öğreneceğime söz veriyorum. Bir dahaki sefere burada konuğunuz olduğunda tercümanla değil, yalnız gelip konuşacağım.
Harika. Çok seviniriz. Peki. O zaman Yolanthe gitmeden önce
Beraber söyleyebiliriz.
beraber de söylersiniz. Yolanthe'ı parçadan sonra Yolanthe'ı yolcu edeceğiz ama Türkiye'den şimdi Los Angeles'a gidecek ya da kendi memleketine İspanya'ya dönebilir, Hollanda'ya gidebilir.
You will go to Los Angeles, maybe you will go back to Spain, or you will go to...
Ne anlatacak bizimle ilgili?
What will you tell about Turkey to the people abroad?
Well, of course, only positive things, because I have to be honest, I expected really nice people because I'm raised with Turkish friends. Actually, when I was 10 years old, I was dating a Turkish guy, Ali. He was my first lover. <laughs> And I love Turkish people. And I will tell them how warm and lovable everybody is. And I'm having a great time. I'm here just for 2 weeks, so I can't wait for the coming years to be here.
Evet.
Aslında ben Hollanda'da Türk arkadaşlarla birlikte büyüdüm. Türk kültürünü zaten yakından tanıyordum. İşte 10 yaşındayken Ali isminde bir erkek arkadaşım vardı. Türk.
Aa, evet.
Şimdi sabırsızlıkla tekrar Türkiye'ye dönmeyi bekleyeceğim Los Angeles'tan sonra.
Harika. Biz ona bizim insanımızla ilgili bir paket program, ufacık bir şeyler söyleyelim. Bilsin yani, uzun zaman geçecek gerçi inşallah kendisi ama
I would like to tell you a little bit about Turkish culture because we hope you will be here for a long time.
biz çabuk canı sıkılan, çabuk üzülen,
We are people who are pretty emotional. We can get bored, we can be sad very fast.
fakat hemen tersi çok çabuk sevinen, ufak şeylerle mutlu olan,
But we can also be happy very quickly. We change from mood quickly.
bir başkasının derdini kendimize dert edinen,
When somebody else has a problem, it feels like our problem.
yanlış mı?
Am I right?
Ama olmayanları söylemiyorum, olanları söylüyorum.
I'm only speaking about the things that are real about our culture.
Böyle olanları söylüyorum gerçekten de. Biraz fevri fakat fazlasıyla cana yakın.
We can be a little bit angry quickly, but we are also very warm as people.
Öyle zannediyorum, yurt dışından gelen, hele ki böyle dünyaca ünlü isimlere karşı da
And we are pretty sensitive towards internationally known, very famous people.
haddinden fazla cana yakın olabiliyoruz.
And sometimes we can be too warm towards them, <laughs> to the big star.
Karşılama töreninden anlamıştır zaten havalimanında.
You have seen it at the airport when we welcomed you.
Bizi sevdiğini belli ettiği sürece bunun 5 mislini göreceğinden emin olabilir.
As long as you will show you like us too, you will receive five, like the double, the triple of this.
Wow, I hope so. Thank you.
Çok güzel bir kadın, çok da yakışıklı bir erkeğe biz de Beyaz Show'dan bir Türk işi hatıra bu yastıkla
Beautiful woman, and your husband is a very handsome guy.
Thank you so much.
göndermeyelim diye bir nazar boncuğu efendim.
Wow. Wow, thank you so much. Really beautiful. Thank you.
Sosyal sorumluluk projeleriyle uğraşıyormuş, doğru mu?
Ook sociale verantwoordelijkheidsprojecten, you do projects.
Yes, 5 years ago, I started my own foundation to rescue underage girls from brothels. They were getting raped every day. Well, it's happening in all the world, and I was like, okay, with my reach, I want to do something about it. And then I started my foundation, Free a Girl, and we got bigger and bigger. And nowadays, we already rescued thousands of girls, and we have safety homes for them. So, yeah, it's really important for me.
5 sene önce kendi derneğimi kurdum. Küçük yaştaki kızların saldırıya, tecavüze uğrayan kızlara yardım etme amaçlı bir dernekti bu ve onlara özel evler kuruldu, bakım evleri. 5 senedir devam ediyoruz ve binlerce kıza yardım ettik şimdiye kadar.
Harika. Tebrik ediyoruz.
Congratulations.
Thank you so much.
Sneijder'la evde ne konuşuyorlar Türkiye ile ilgili?
And what do you speak about with Sneijder at home?
Sneijder nasıl bulmuş Türkiye'yi?
How does your husband like Turkey so far?
There's one thing we can say to each other. It's like in Turkish, Seni seviyorum.
Birbirimize söylüyoruz bunu evde.
Ha, birbirinize söylüyorsunuz evde.
But we talk Dutch, of course, and Wesley is very happy since the day we came. He's playing again, and that's his passion, his love. So he's so happy to be here. And besides that, it's incredible how many love we receive from all people, even from fans of other soccer teams. They're really welcoming us, and yeah, it makes us really happy. Thank you so much.
Wesley burada olmaktan çok mutlu, böyle bir takım oynamaktan çok mutlu ama aynı zamanda görmüş olduğumuz sevgi inanılmaz. Başka takımın taraftarları da bizi çok sıcak karşılıyor ve bu bizi gerçekten çok mutlu ediyor. Wesley de